Bugün biraz rahatsızım. Marketin mesafesi uzak. <laughs> Biraz bisküvitle besleniyorum. Bu paylaşımları yapmamın nedeni benim, yani sizi için kendimi ispatlamak için yapmıyorum. Hepinizin hayatı tehlikede olduğu için. Ormanlarımız yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor. O kadar canlı gidiyor. Ama ormanları siz yaktınız. Vallahi de siz yaktınız, billahi de siz yaktınız. Devlet millet bir oldunuz. Ülkenizi bir müddet sonra da kendinizi yakacaksınız. Ne dedim? Ormanlar yanacak. Onlar için bahanesidir. Hakikat sizde. Alanya'dayken <coughs> Süleymancı cemaati bizi bir çember içine alıp ambargo uyguladığında Saniye Hanım bir vatanseverin görevi neyse onu yaptı. Devletin bütün birimlerine olayları bildirdi. Bakın dediler, burası çökecek, şu olacak, bu olacak. Her şeyi anlattı kadıncağız. Ankara'dan orduyla mı geldiler? Yok vallahi. Her zaman olduğu gibi bizi şucuların bucuların önüne kurban olarak attı. Bizim devletimiz, bizim milletimiz. Kadıncağızı halka linç ettirmek istediler. Süleymancılar. Sırf gelir ve ranttır ha, başka bir şey değil. Ondan sonra Süleymancıların savcıları kadıncağız olayları biliyor diye, bu devlet bu millet ayıkmadan darbeyle ülkeyi ele geçirelim diye kadıncağızı hastaneye gönderdi. Deli damgası vurmaya kalktılar. Hastanede görenler, anam bacım sen Süleymancıları bilmiyor musun? Bunlar dünyanın en büyük terör örgütü. Bunlara karşı gelenler yan balıklara yem olur, yan gözünü cezaevinde açar. Bu Alanya Akdeniz bölgesinde meşhur bir laf. Neyse, kadıncağızı akıl sağlığı yerinde değil, yani yerindedir diyerekten rapor verilince, düşünün devletine Ankara'ya dosya göndermiş. Alanya'da iki bin on sekizdeki yer şehitlerimizin anısına kurulmuş. Bu şehitlerimizin ahından dolayı bu ülke dünya yok olmasın diye. Daha sonra e, kadıncağızı sıkıştırıyorlar. Mustafa Almas silah sevkiyatının kayıtlarını nereye kattı? Korkudan titriyor Mustafa Almas, vatan söz konusu oldu mu kimseye güvenmez. O adam garip bir yapısı var, kimseye güvenmez. O silah sevkiyatını iki bin dokuzda aldığını biliyoruz. Herkes biliyor. Arkasına FETÖ'cülere, P K K'lılara, örgüte verilen silah sevkiyatları, yanlış duymadınız. Bu adamı öldüremeyince dört tane hayal dosyayla e, içeriye aldılar. Bu kayıtları Adana Adliyesi'nde imha edildiğini biliyorum ama bir kopyasının olduğunu duydum ama nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Kadıncağızı sıkıştırıyorlar. Ben doğuya gitmişim, askeriye saldıracaklar. Nasıl olsa o adam orada öldürülecek diye Müdahale edilmiyor. Alanya'daki yeri dağıttıklarına, bayrakları, malzemeleri attıklarına yani dünya çökecek, bu ülke çökecek. Adamların umurunda değil. Sadece silah sevkiyatının kayıtları nerede? Neyse dedim ama ben bilmiyorum. Olduğunu biliyorum bir kopyasının malzeme kayıtların Adana Adliyesi'nde imha edilen. Sonra kadıncağızı yedi tane mi sekiz tane yalancı şahit mahkemeye çıkarıyorlar. Geriye dönük bu sefer borçlu gösteriyor. Evin kirası, ödenmiş senetleri, cemaat bizden intikam alıyor. Mübarekler, Gavuslar, Mehdiler dünyayı kurtarıp bu ülkeyi ele geçirecekler. Kadıncağız niye ki engel olmuş, felaketlere engel olmuş. Devlet madalya vermesi gereken öksüz yetim birini bu vahşi yaratıkların önüne kurban olarak atıyor. Mahkemeye bile almıyorlar. Ödediğin senetler geçersiz diyor. Yüklü miktarda bu sefer borçlu gösteriyorlar. Şimdi bu vatan evlatları sizin evlatlarınız değil mi? Siz uzaydan mı geldiniz yaratıklar? Neyse dönüşte Alanya dönüşte bu sefer Süleymancılar askerleriyle çember içine aldı. Her şey kontrolünü kaybetti, Adana'ya geldim. Bu ülke bütün insanlık yok olma tehlikesiyle yüz yüze. Devlet biliyorsunuz, millet biliyorsunuz. Yapabilecek bir şey yok. Siz kendi kendinizi yok ediyorsunuz. Kimsenin Türkiye'yi yok etmesine gerek yok, yok. Siz direkt hakka savaş açmışsınız direkt. Ondan sonra Adana'da bu sefer nefes aldırmadılar. Süleymancılar, FETÖ'cüler, P K K'lılar, C H P'liler. Erzin'e gittim bu sefer. Erzin'de az kaldı beni öldüreceklerdi. Ya düşünün, eskiden biri birine yardıma gittiği zaman ölene kadar minnet borcu bilirdi ya. Oradaki Ali Özay çetesini kullandı. Erkek, erkekse dediklerini yapma. Çünkü pisliği çıkan kişiler darbecilerin gelir kaynakları. Bu gelir kaynakları kesilmesin diye vatanseverleri kurban olarak veriyorlar Türkiye'de. Devletin üst düzeyine sızmış hainlerin de gelir kaynakları darbeciler. Yani hepsi benim şu an ortada kaldırılmamı bekliyor. Benim de şu ayağımın haline baksana. Markete gidemiyorum. Biraz uzak. Bisküvitle idare ediyorum. otuz beş yıl oldu. Düşünün, biz bu adamı satın alamıyoruz. Satın almaya gücümüz yetmez ama halkın içinde askeriye, emniyet, yargı, şu bu, bunları satın alın. Her şeyi biliyorlar yani. Bu dosyaları hazırlayan, bize bu yapılanların hepsini biliyorlar.
Zulüm yapın, Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesilince de milletin önüne kurban olarak asın. Hakkını savunduğu millet otuz beş yılın senaryosu. Ayağım kesilecek duruma geldi. Bilmiyorum, toparlanamıyorum bu sefer. Tırnaklarım bile çıkmıyor. Şeker vuruyordu, yürümeme engel oluyordu. Neyse, bu sefer mahkeme kararıyla yüklü miktarda borçlu gösterdiler. Adana'ya geldik. Bu olayı bilenler nasılsa bu ülkenin, bütün dünyanın maddi manevi çöküşüne rıza göstermezler. İnsan değilseniz de en azından eftikleniyorsunuz bedavadan, onu bilirsiniz dedik. Ama baktık Allah bunların aklını almış. En son Adana İnönü Caddesi'ndeki yeri iki poşet vidanız var deyip yağmalayıp bu kayıtların kopyasını sosyal medyada yaptığım paylaşımlardan öğrendiler. Şimdi devlet kendi namusunu satarsa, devlet millet kendi namusunuzu şerefinizi yok etmek isteyenlere destek verirseniz, o zaman Cenab-ı Allah'ın emriyle gelen bela, musibet işin bahanesi. Bahaneyle ordular halinde o söndürmeye çalışıyor. Yazık, günahtır. O hayvanlar heder oluyor. Ve durmadan üstünüze ah biniyor. Bundan sonra ne gelecek? Bir rüzgar esecek. Hava buz gibi, ne kadar güzel. Sanki bahar mevsimi. Görüntüye aldanır aptallar. Hakikaten bir rüzgar esecek. Her şeyi kurutmaya Cenab-ı Allah suları çekmeye başlayacak. Örneğin otuz beş yıl boyunca bütün dümbüklerin, pezemeklerin, din düşmanların, vatan hainlerin adına yargılandık. Hüküm bütün Türk milleti adına verildi. Bu da bin dokuz yüz doksan üçün de gizlenen bir sırrın meyvesi. Yanlış duymadınız. Bütün dümbüklere, pezemeklere, din düşmanları, vatan hainleri adına yargılandık yıllarca. Hüküm bütün Türk milleti adına verildi ve bütün Türk milletini bu suça ortak ettiler. Her şeyi bilen kişiler üç kuruş menfaat için hiçbir şeyi bilmeyen Türkiye'deki orduları harekete geçiriyor bizi yok etmek için. Yok etmenize gerek yok. Hakkını savunacak ne bir devlet, ne bir millet, ne bir vatan kalmadı. Bit. Zaten hainler dediler. Millete zulüm yaptırın, millet bunun vebali yüklenir, yüklenir, yüklenir. Bu adamın katliamını yaparsa Türk milletine ait bir millet, Türk milletine ait bir devlet, Türk milletine ait bir vatan kalmaz ve yok olacak. Sonunda Cenab-ı Allah bu ülkeyi alt üst edecek. Gelen bu rüzgar da her şeyi yakıp kurutacak. Dünya genelinde sular kurumaya başlayacak. Hayat yavaş yavaş bitmeye başlayacak. Alanya, Adana, Hatay'ın Erzin ilçesine bilerek bu ülkenin bütün insanlığın hükmünü veren, yerlerimizi yağmalayan, yağmalatan kişilere söylüyorum. Acaba sizin ananız sizi kaç kaç kişiden türetti sizin gibi piçleri? Tekrar yanlış söylemiyorum. Ben hoca değilim, şeyh değilim. Vallahi yeri gelir güzel konuşuruz, yeri gelir acı konuşuruz. Ne kadar acı konuşsam da yüre, insanın yüreği durmuyor.
Lan oğlum, ananız sizi kaç kişiden peydahladı da böyle bir şerre vesile oldunuz. Adem babamızdan bugüne kadar bütün şehitlerimizi feryat ettirip Cenab-ı Allah'ın öfkesini üstümüze çektiniz. Bütün Türk milletinin, bütün insanlığın hükmünü verdiniz. Acaba siz nasıl bir şerle dünyaya geldiniz de böyle bir şeye vesile oldunuz? Alanya, Adana, Hatay'ın Erzin ilçesi. Vücudunun yüzde sekseni ölmüş hasta bir insan, öldürün ha öldürün gelir ve rant için. Bu kadar mı aç kaldınız köpekler? Kendinizin, sevdiklerinizin, bu ülkenin, bütün insanlığın hükmünü verecek, kendinizi helak edecek kadar mı aç kaldınız köpekler? Bu pisliği temizlemek var ya, dünyanın en büyük şerefidir. Çünkü Cenab-ı Allah'ın hoşuna giden bir şey yapacaksınız. Bu pisliğe destek vermeniz ise dünyanın en büyük şerefsizliğidir. Makam mevkiniz ne olursa olsun fark etmez. Ne? Sizin bakış açınızla bizimki çok farklı ha. Örneğin Cumhurbaşkanımız yarın vefat etse herkes eşek gibi ağıracak, ağlayacak. Dünya liderimiz gitti, Türkiye öksüz kaldı, yetim kaldı dersiniz. Ordular halinde dünyadan her yerden gelirler. Ama bizim bakış açımızla sizin bakış açınız çok farklı. Müslümanlar feraset sahibidir. İman cevheriyle hakikati görürler. O yüzden sizden uzak duruyor. Sizin gibi ucuz insanlardan uzak durduk da dünyanın bütününü kuşattığınız için gidecek yer bırakmadınız. Koskoca ülkede gidecek bir karış yer bırakmadınız. Örneğin Cumhurbaşkanımız vefat etmiş. Millet feryadı figan ediyor, ağlayan, sızlayan. Ben de kazaran cenazesine geçtim. Yahu mübarek malı, mülkü, makamı, mevkiyi çok severdi. Ne hak dedi, ne hukuk dedi. Her yok ettikleri adalette dünyaya zulüm yaydılar. Bu ülkeye maddi manevi tahribat verdiler. O kadar değerli vatan evladının katliamını yaptılar. Sırf o makam için. Rahmetli öbür tarafta üşümesin, bir çift çorap kefenine katın desem hepiniz orduyla bana saldırırsınız. Deli misin sen? Kefenin içine bir çift çorap katılır mı? E oğlum, deli olan ben miyim, siz misiniz? Götüremeyeceğiniz bir çift çorap için bu kadar fırlamalığa, bu kadar şerefsizliğe gerek var mı? Eşek gibi ağıracaksınız ha. Götüremeyeceğiniz bir çift çorap için bu kadar mebelle kabre girip eşek gibi ağırmaya değer mi? İlahi huzurda rezil olmaya değer mi? Değer mi? O yüzden değerli insanların bakış açısıyla sizinki çok farklı. Sırtlan sürüleri gibi ordular halinde bir çember içine alıyor. İcraatımız güzel oldu. Adana İnönü Caddesi. Örgüt, darbeciler çok güzel bir icraat yaptık. Milletin, Türk milletini hiçe saydık. Vallahi icraatların her daim son senaryosu çok ağır ve acı biter hainler için. Bir de değerli helal süt Emmiş. Asaleti temiz bir nesil haberdar olsun da son icraatı size bir yedirsin, eşek gibi sizi bir ağırtsınlar da o zaman Cenab-ı Allah'ın hoşuna gider. Şehitlerimizin hoşuna gider. Davamız yerini buldu diye. Öbür türlü de var ya, Cenab-ı Allah hepinizi eşek gibi ağırtacak vallahi. Ona karşı savaş açılmış açıktan. Şehrin göbeğinde standı çöpe atıyorlar. Bize küfür ettiriyorlar. Aynısı benim babam vefat ettiğinde oldu. Biz Erzin'deydik. Babam vefat etti. Herkes eşek gibi ağrıyor. Akşam oldu, miras kavgası yaptılar. Ben de Erzin'de milleti uyarmak için gitmişim. En dar zamanda üç ay ben baktım. Daha sonra cenazeye gelmedi diye ben, e, adını sen söyle. Hepsi bana küstü, işin bahanesi. Ben kendi evime gidemiyorum ha. Allah sonumuzu hayretsin. Bundan sonra bir rüzgar esecek. Bu rüzgar dünyayı kavuracak. Sular çekilmeye, her şey yanmaya başlayacak. Yani bu ormanın haricinde ormanlar yanacak, her şey kuruyacak dedik ya. Sözde sosyal medyada paylaşım yapıyoruz da değerli insanlar ulaşsın ulaşsın. Ha oğlum, burada vaat yok. on kişi duysa bana yeter. Çünkü bir kişinin bilmesi demek, bir ülkenin bütününün bilmesi demek, üstümde mesuliyetin kalkması demek. Ya siz gururlana gururlana yaptığınız icraatlardan biz sizden utandığımız için otuz beş yıl sos. Ayağım şişmiş, kesilecek bir duruma gelmiş. Hakikat işte. Acaba ananız sizin gibi piçleri kaç kişiden türetti böyle asaleti temiz bir ülkenin, milletin namusu şerefiyle oyun oynayıp şehitlerimizi feryat ettirdiniz. Böyle bir şerre vesile oldunuz. Köpekler, bu kadar mı aç kaldınız? Dört yıl boyunca biriktirdiğim malzemeyi yağmaladınız. Bütün şehitlerimizi feryat ettirdiniz. Bu ülkenin bütün insanlığın hükmünü verdiniz. Kendinizi de helak edeceksiniz. Bütün güç, kudret sahibi Cenab-ı Allah'a aittir. otuz beş yıl boyunca istemediğiniz Cenab-ı Allah'ın rahmeti, azameti olarak gelecek. Görenler kıyamet kopuyor zannedecek. Cenab-ı Allah bu ülkeyi alt üst edecek. Bilirseniz nura nur, bilmezseniz dehşetli bir azaptır. Allah bu ülkeye verdiği şerefi dünyada hiçbir ülkeye vermedi. Bu ülkeye verdiği bela ve musibetlerle sizi yok ederken hiçbir ülkeye vermeyecek.